Tek taraflı. Kimlik verdim arkadaşım.
Ben de.
Öbür ayak nerede?
Sürücünün kimliğini versene.
Ayakkabı kalsın, ayakkabı alırım. Ayağım boşta.
Araç çekin mi? Firmanın. Firmanın. Tamam.
Geriye çek Kadir. Adamı çek.
Belgesi fatura şey.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Mehmet
Şey alıp gelin. Geldik. Geldik. Şoför sendin değil mi?
Ben de. Tamam. Fotoğraf gönderdik mi?
Kadir. Fotoğrafını çektim. Kadir.
Tamam. Ayaklarda var mı sıkıntı? Yok yok.
Abi sedyeyi o şekilde koy. Gel abi, ben tutuyorum seni. Çekeyim seni.
Ben de çektim.
Hadi.
Sen kendini sen çek.
Yardım edin lütfen.
Tutun.
Çekin. Çekin. Ben de bir kişi destek yandan. Çekin.
Hadi.
Yaralanmayan yolcular var mı? Alan mı abi?
Yanlardan
Telefonu alalım. Al benim telefonu. Alın.
Telefonu al abi sen. Tamam.
Dışarı abi oradan telefonu. Aşağı bırak. Bir önce oraya bir alalım bir adamı.
Gel biraz daha.
Bir kişi oradan tutsun.
Tutuyorum. Hayır.
Biraz daha çek.
Biraz daha.
Biraz daha.
Abi sabit.
Gel bakalım.
Aldım abi.
Tamam.
Tamam. Ellerini karnına birleştir.
Tamam.
Ellerini karnına birleştir.
Şimdi alalım.
Elini.
Tamam.
Tamam. Biz de abi.
Tamam. Şöyle döneceğiz.
Söyle mi?
Aynen. Ayağa bakalım.
Ayakta. Ayakta bir şey yok. He? Ayakta bir şey yok oğlum. Ayakta sıkıntı yok ya. Sağlam. Murat neden? Murat.